iki bin yılların başıydı. Deniz, Ege Denizi'ne yakın, doğanın içerisinde bir yazlığımız olsun niyetiyle bir karavan sahibi olduk. Ee, karavandaki tercihlerimiz nelerdi?
Dört kişilik ailemizin her türlü ihtiyacını karşılasın dedik ama sığamadık.
Kolay olsun, pratik olsun dedik ve sığamadık.
Evet, sığamadık.
Ee, daha sonra bir arkadaş, yakın bir arkadaşımız tavsiyesiyle bir tiny house e, konusu gündeme geldi. Onun evini, onun tiny house'unu ziyarete gittik ve olanlar oldu.
Evet ve Tiny House Adalı'yla tanıştık. O günden sonra hayatımız değişti.
Yani daha doğrusu içeri girer girmez dedim ki bu nasıl bir karavan?
Evet.
Bu ev mi, karavan mı? Ee, arkadaşım dedi ki hele bir alın, bir gece bir yatın, siz kararı siz verin dedi. O gece yattık ve o akşamdan itibaren kararımı sabah kalktığım zaman kararımız vermiştik.
Vermiştik.
Çünkü ev konforunda, ev lüksünde bir e, yazlığımız oldu.
Evet, her türlü ihtiyacımızı karşılayan, keyifle yaşadığımız, güzel günler geçirdiğimiz, hatıralar biriktirdiğimiz harika bir evimiz var.
Ha, eski karavanların arasındaki fark ne dersiniz diye sorarsınız. Şöyle derim, bir rüzgar estiği zaman, yağmur yağdığı zaman standart karavanlarda sallanıyoruz. Yağmur sesi, rüzgar sesi diye hepsi içeride. Çünkü konuştuğumuz e, rakamlar bir, bir buçuk tonluk. Ne zaman ki Tiny House'a geçtik, ister fırtına olsun, ister e, seller alsın, sanki evdeymişiz gibi e, bir ev rahatlığında.
Evet.
Çünkü ağırlığımız bir anda üç buçuk tona çıkınca dolayısıyla bir evde yaşıyormuş gibi kendimizi hissediyoruz. Beklentimizi fazlasıyla karşıladı.
Çok çok üstünde.
E,
Benim hayal ettiğimin ötesinde. Evden hiçbir farkı yok. Artı daha fazlası var. Net bir defa çalışma içinde kullanım alanı çok net. Dolaplaması, kullanımı çok rahat.
yani en önemli şey bence içerideki ayrılan e, metrekare olayı. O kadar rahat, içerisi o kadar geniş bir konuma geçtik ki eski karavandan mukayese edemeyecek kadar. Ve dediğim gibi e, izolasyon açısından olsun, dışarıdaki e, dış çevresel olaylardan tamamen farklıyız. Hiçbir şey hissetmiyoruz. Adeta camı kapıyı kapattığımız zaman kendi evimizdeymiş gibi öyle bir hissi, hissiyat içerisindeyiz.
Daha fazla keyif, kendimize daha fazla zaman ayırmayı getirdi. iki bin yirmi birin zeytin hasadı. Maşallah bu yıl çok bereketli. Ağaçlarımız biraz daha büyüdü. Keyifle topladık.
Vallahi Neslihan, biz zeytin üç beş şişe yapalım dedik ama üç beş ağaç dikelim dedik. Biz başımıza iş aldık galiba.
Bereketli.
Yani bu kaçıncı şişe böyle? Ticaret mi yapacağız? Ne yapacağız böyle?
Maşallah.
Anlamadık ki yani bu işin. Kesinlikle yani geliyoruz burada. Bunun açıp İstanbul'dan geldiğimiz zaman bunun açıp temizlenip kurulumu gelmesi en fazla yarım saat sürmüyor bile. kırk beş dakika sonra kitabımı alıyorum. Burada tabiatı, tabiatın içerisinde veyahut mayomu giyip yarım, kırk beş dakika sonra denize girebiliyorum. Ee, diğer yazlık evler gibi ben, o standart sıkıntıların hiçbirini yaşamıyoruz. Boyasıymış, yok akan tarafısıymış, yok tesisat patlısı pat, patlıyormuş. Böyle bir derdimiz yok. Çok rahat.
Isınma büyük rahatlık.
Ha, en önemli konulardan biri de ısınma tabii ki. Yani düğmeye basıyorum. Dışarısı ne kadar soğuk olursa olsun, isterse kar yağsın. İçeride ee, yani sanki şey ev kaloriferli evmiş gibi çoğun son derece rahat bir şekilde ortamda yaşıyoruz.
Çok kullanışlı her yönüyle.
Ee, arkadaşım vasıtasıyla oldu. Arkadaşım e, bana tavsiye, tavsiyesi, e, ciddi bir tavsiyesi de bulundu. Sinan dedi, bak dedi bir gel bizi ziyaret et. Bizim bir tiny house'umuzu gör. Daha da o zamanlar tiny house'un ne olduğunu dahi ben bilmiyordum. Duyuyordum ama ne olduğunu bilmiyordum. Dolayısıyla eşimle beraber bir kahveye gittik arkadaşımın ziyaretine. Ve e, daha içeriye girer girmez aradaki farkı çok net bir şekilde gördük. E, hakikaten öyle. Yani e, ilk geceyi geçirdik. Sabah kalktığımızda sanki evimizde, yazdığımızda gibi çok farklı.
Ama daha görür görmez de vurulmuştuk bir defa estetiğine, doğaya uyumuna, bahçeye uyumuna.
Estetik tabii.
Çok önemli bir şey.
Doğru.
Sırıtmıyor. Karavan mesela beyaz beyaz sırıtıyor. Ama bu doğayla o kadar bütünleşmiş ki e, doğanın içinde bile zaten şık tasarımıyla, her şeyiyle, ama bir de doğanın içinde duruşu da çok güzel.
Doğru. Doğru. Yani şu renge baktığınız zaman, bir de çevreye baktığınız zaman, bir de standart karavana baktığınız zaman zaten daha görsel olarak hemen kararınızı veriyorsunuz. Şimdi e, Tiny House'a karar verdiğimiz zaman e, davet aldık Tiny House firmasından ve e, merkezlerine uğradık ve orada bize e, iç, iç ve dış konusunda seçeneklerini bize verdiler, gösterdiler.
İşin en eğlenceli kısmı burada başladı bence.
Evet.
<laughs> Ben lake dolap istedim. <laughs> Eşim hayır dedi. Benim istediğim ona uymadı <laughs> derken
Yani dedim ki biz ev almıyoruz, yazlık almıyoruz. Lake dolapla ne işimiz olur dedim. Fakat bir baktım ki meğerse eşim haklıymış. Lake dolap e, ile karavanın içerisi tam bir yazlık ev gibi, görüntüsü tam bir, bir dolu bir mutfak gibi görünüme sahip oldu. Ondan sonra hak verdim.
bir defa profesyonel bir ekiple çalışılıyor. Biz ne istersek e, bizim isteğimiz doğrultusunda bizi çok güzel yönlendirdiler.
Evet. Evet.
Alternatiflerini sundular, olabilecekleri.
Evet.
E, her iki tarafın isteğine göre harika e, bir karavanımız, şeyimiz, tiny house'umuz oldu.
Aynen öyle. İstediğimiz her türlü özellikleri fazlasıyla bulduk.
Evet.
Bu konuda çok mutluyuz.
Tiny House'umuz geldikten sonra e, içinde e, bazı düşünemediğimiz, olmasını istediğimiz, ne bileyim rafları olsun, e, askısı olsun, eklenmesi gereken şeyleri de firmaya söylediğimiz zaman kolaylıkla bizim istediğimiz gibi hemen yine gelip hallettiler. Sağ olsunlar, e, firma bu yönden de e, yaptığı işin arkasında duran dört dörtlük bir firma. Çok keyifli. Bizim arkadaşlarımız, onlar bizi nasıl özlüyorlar, geldiğimiz zaman nasıl bizi karşılıyorlar, üstümüze atlıyorlar.
Bu da ailemizin parçası oldu onlar da.
Evet.
Hepsi sokak köpekleriydi. Sahip çıktık burada. Artık ayrılmıyor, bir bütün halinde burada işte hayatımızı ikame ediyoruz.
Bence onlar da Tiny House'u çok beğendiler.
Yani <laughs> sormak lazım onları. <laughs> Yani bir de e, detay, ince detaylar var. Mesela dedim ki e, tasarım esnasında spot ışıklar olabilir mi dedim. Hay hay dediler. Duşakabin koyabilir miyiz dedim. Hay hay dediler. E, sıcak su sistemi, dağ başındayız dedim. Sıcak su sistemi hay hay dediler. Yani arzu ettiğimiz e, bir olmazsa olmaz hemen hemen her şeyi e, Tiny House içerisine dahil ettiler ve çok mutlu olduk bu konuda.
Tabii aklınıza gelebilecek her türlü her şeyi e, içinde bulma imkanına sahip oluyor insan.